Teşekkür ediyoruz. Yardımlarımız devam ediyor. Yine halkımızdan yardım yapmak isteyen olursa İzmir Kahramanmaraşlılar Derneği ile, İzmir Deprem Mağdurları Derneği ile, Uşak Derneği ile irtibat haline geçebilirlerse yardımlarımız artarak devam eder. Oradaki insanlara bir nebze yardımcı olabilirsek, hafifletebilirsek elimizden ancak bunlar geliyor.
Oradaki insanlara da işte bu e, gönderilen yardım paketlerinin ulaşacağından hiçbir şüphemiz yok. E, bu emek gösteren, katkı gösteren, manevi, maddi, nasıl her türlü desteğini esirgemeyen tüm insanlardan Allah razı olsun diliyoruz. Devamları da gelecektir. E, çünkü paket paket insanlar e, yaptıkça geliyor. Biz de burada aynı şekilde İzmir Depremzedeler Derneği olsun, İzmir Kahramanmaraşlılar Derneği olarak biz de bu S T K'lar olarak kendi e, bütün şeyimizi birleştirdik ve bu şekilde bölge halkına e, nasıl bir nebze bir yardımımız olabilir diye bir gayret içerisindeyiz.